Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu K P S S sınavlarında çıkabilecek matematik soruları olacak. K P S S denemeleri olacak. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor bize. Bu tarzdaki sorularda biz en alttan başlıyorduk. Şimdi iki artı bir bölü ikiyi hesaplayacak olursak, yani burada paydalarını eşitlememiz lazım değerli arkadaşlar. bir bölü iki ile ikiyi topladığımız zaman burada paydayı iki ile eşitlemem lazım. iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki. Yani sorumuz şu hale geliyor aslında. iki artı bir bölü iki artı bir bölü iki bölü iki bölü iki ile bir bölü iki toplarsam iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki olacak değerli arkadaşlar. Bunu şöyle yazdım. Ve bölü dediği için o zaman çarpı yazayım. Çarpı yapıp ters takla attırıyorduk. yirmi dört bölü yirmi dokuz diyebilirim. Şimdi bir bölü beş bölü iki demek ters takla attırmak demek. Yani iki artı bir bölü iki artı bir bölü beş bölü iki ne demek? bir bölü beş bölü iki ters takla attırırım. Yani iki artı iki bölü beş olur. Şu beş bölü iki, iki bölü beş oldu. E burada paydaları eşitleyelim değerli arkadaşlar. Burada bir, beş de paydaları eşitlersem beş kere iki on. iki daha o zaman on, beş kere iki on, iki daha on iki bölü beş. Yani buradan iki artı bir bölü on iki bölü beş parantezin içi olacak. E buradan on iki bölü beşi ta- takla attıralım yine. bir bölü on iki bölü beş oldu çünkü. iki artı on iki bölü beş. bir bölü on iki bölü beş ne demek? beş bölü on iki demek. E paydaları eşitlerim değerli arkadaşlar. on iki ile çarparım. on iki kere iki yirmi dört, beş daha yirmi dokuz bölü on iki olur. E parantezin içine geldi. yirmi dokuz bölü on iki geldi. Çarpı dedik değerli arkadaşlar. İşte yirmi dokuz bölü on iki gelmişti. Çarpı ne dedik? yirmi dört bölü yirmi dokuz. Şunu yazdım. İşte buradan değerli arkadaşlar yirmi dokuzlar gitti. yirmi dördü on ikiye bölersek cevabımız iki olacaktır diyebiliriz. Birinci sorumuz Bursa olacak. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz yine rasyonel sayılar. sıfır nokta beş demek beş bölü on demek. beş bölü on bölü beş bölü on artı bir bölü beş bölü on. Şurayı bir bölü yazdım. Eksi iki bölü on oldu. E şimdi sol taraftaki işlemi yapalım değerli arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey oldu. beş bölü on bölü beş bölü on, beş bölü on artı bir bölü beş bölü on demek ters taklattırıyorduk. on bölü beş demek. on bölü beş. Yani beş bölü on bölü beş bölü on artı on bölü beşi hesaplayıp eksi iki bölü on yapmamız lazım. Şimdi e, beş bölü on Çarpı olacak çünkü bu alttaki işlemi yapalım bir. beş bölü on ile on bölü beşin toplamı nedir değerli arkadaşlar? Paydaları eşitledim. iki kere on yirmi beş daha yirmi beş bölü on. E, ters çevirip çarpmam lazım. on bölü yirmi beş ile çarparım. Onlar gider. beş bölü yirmi beş demek bir bölü beş demek sadeleştirdiğim zaman. bir bölü beşten iki bölü onu çıkarırsak e, bu iki sayı aynıdır. Çünkü paydaları eşitlersem görürüm. iki kere bir iki. Yani iki bölü on eksi iki bölü ondan cevap sıfır olmalı. E işte ikinci sorumuz ne gelecek? sıfır gelecek değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz bize şunu sormuş. Demiş ki rakamları toplamına kalansız olarak bölünen pozitif tam sayılar Herşot sayıları denir. Örnek yetmiş iki sayısının rakamları toplamı yedi artı iki dokuzdur. yetmiş iki sayısı dokuz ile bölünebildiğinden bir Herşot sayıdır diyebiliriz. İşte buna göre aşağıdaki sayılardan hangisinin bir Herşot sayı değildir diyor. Şimdi yedi, bir, beş. yedi artı bir artı beşi topladığım zaman değerli arkadaşlar sekiz, üç, sekiz, beş daha burası on üç oldu. E yedi yüz on beşi ben on üçe bölebilir miyim? Onu düşüneceğim. E beş kere on üç altmış beş. İşte birden beş çıkmaz. on birden beş çıktı altı. E burada altıdan altı çıktı sıfır oldu. beş aşağı indirdim. altmış beşin içinde on üç beş kere. İşte on üç kere beş altmış beş. Yani tam bölünüyor. Bu olur değerli arkadaşlar. beş iki altı bu olmayacak. Çünkü beş iki altıyı düşündüğüm zaman beş iki daha yedi. beş iki daha yedi. yedi altı daha on üç. beş yüz yirmi altıyı on üçe bölersem dört kere on üç elli iki. Kalan burada altı oluyor. O yüzden Bursa olmayacak değerli arkadaşlar. E Ceyhan Denizli Edirne olur mu? Hemen olur bakalım. dört bir daha beş, dört daha dokuz. Rakamları toplamı dokuz. Zaten dokuz ile bölünebilme neydi? Rakamları toplamı dokuza. dokuzun katıysa dokuza bölünebiliyordu. dört altı daha on, sıfır daha on. E dört yüz altmış ona bölünür mü? Bu da bölünür. Bu da bölünür. yedi yedi daha on dört. on dörde bölünür mü bu değerli arkadaşlar? Bölünür. yedi ile ikinin çarpımı on dört. E yediye bölünür bu adam. ikiye de bölünür çift olduğu için. O yüzden cevap üçüncü sorumuz Bursa olacak. Şimdi dördüncü sorumuz çarpanlara ayırma bakalım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada ortak çarpan parantezini alacağız değerli arkadaşlar. İkisinde de mx var. Mx parantezini aldığımda m artı x olacak. Çünkü mx ile m'i çarp m kare x. Mx ile x'i çarp mx kare olur. Bölü m kare eksi x kare demek iki kare farkından m eksi x ile m artı x'in çarpımıdır bu değerli arkadaşlar. Sonra diyeceğim ki Ee, bölü m eksi x üzeri eksi bir demek bir bölü m eksi x demek. E, tamam. Şimdi son haline getirelim değerli arkadaşlar. Mx çarpı m artı x bölü m eksi x çarpı m artı x. E bu bölüyü ne yaparız? Çarpı yaparız. Taklattırırız. O zaman m eksi x üste gelir. İşte buradan değerli arkadaşlar m eksi x'lerim gider. M artı x'lerim gider. Cevabımız mx olarak gelir. Yani dördüncü sorumuz Ceyhan olacak. Şimdi beşinci sorumuz denklem sorusu. Güzel şık bir soru, ona bakalım. Eşitliklerini sağlayan x, y, z sayıları için x çarpı y çarpı z çarpı değeri kaçtır? Şimdi burada bu ilk iki denklemi topladığımız zaman değerli arkadaşlar y'ler gider. İşte dört x artı iki z'miz değerli arkadaşlar yirmi gelir. E, iki, ikiye bölelim bunları. iki x artı z'miz o zaman değerli arkadaşlar on olacak. Bu bir kenarda dursun. Aynı mantıkla iki ile üçü ne yapalım? Toplayalım. E bakalım z'ler tık tık artı z eksi z gitti. O zaman altı x altı x z'ler gittiği için artı iki y'miz dokuz on üç daha yirmi iki olur. E ikinin katıdır bu. Bölelim bakalım. ikiye bölelim. üç x artı altı x altı x'i ikiye böldüm. Bunu da ikiye böldüm. üç x artı y eşittir on bir oldu değerli arkadaşlar. İşte bu ifade geldi ve bu ifade. Bu iki denklem geldi. Şimdi şunu yazacağım. üç x artı y ile üç x artı y on bir. üç x eksi y artı z de on bir. O zaman birbirine eşitleyeceğim. Şimdi değerli arkadaşlar üç x'ler gider. İşte buradan z'miz. Z'miz ne olur? Eksi y'yi sola at. Z'miz aslında iki y'dir diyebilirim. Bunu buldum. Z'mize iki y yazacakmışım. Tamam. Z yerine iki y yazayım. iki x artı iki y. iki x artı iki y eşittir on olur. O zaman x artı y'mizi buluruz. beş olur değerli arkadaşlar. Bunu bulduk. X artı y'miz beşmiş. Tamam. Şimdi z yerine iki y yazacaktık. X artı y'miz beş. E o zaman üç x artı y'miz on bir. Şöyle yapalım. üç x artı y'miz on bir. Yani iki x artı x artı y aslında on birmiş. E biz x artı y'nin ne olduğunu biliyoruz? beş. O zaman iki x ne olacak? altı olmalı. iki x'imiz altıdır değerli arkadaşlar. Çünkü iki x'imiz şurası altı ile beş toplarsan on bir olur. iki x'imiz altı. X'imizi buradan üç olarak bulabiliriz. X'imiz üç ise bakın y'yi bulduk. Y'miz iki. E, z'mizi de bulabiliriz. Y yerine iki yazdım. Bak z ne oldu? iki çarpı ikiden z'miz de dört oldu.
Yani iki çarpı üç çarpı dördü soruyor bize. O zaman iki çarpı üç çarpı dörtten cevap dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört olmalı. X, Y, Z'nin çarpımı Edirne olacak değerli arkadaşlar. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuz şöyle bir soru. üç basamaklı doğal sayılardır. Toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Tamam. Şimdi bunu çözümleme yaparsak değerli arkadaşlar, yüz A artı otuz artı B'den A ile B'yi yan yana yazdıysa iki basamaklıysa on A artı B'dir. O zaman on A eksi B'yi ne yapacağım? Çıkarmış olacağım. Eşittir dört yüz seksen. E, buradan değerli arkadaşlar artı B eksi B birbirini götürdü. otuzu sağ tarafa atarsam yüz A'dan on A'yı çıkardım. doksan A'mız eşittir dört yüz elli olur değerli arkadaşlar. E buradan sıfırlar gider. Şöyle sıfırları götürdüm. Burası dokuz A'mız aslında kırk beş oldu. A'mızı kesin beş olarak bulabilirim değerli arkadaşlar. dokuz kere beş kırk beş. E B'miz, B'miz aslında en büyük nedir? dokuzdur diyebiliriz. A artı B'nin en büyük değerini soruyor. O zaman beş artı dokuzu sorduğu için cevap on dört olmalı değerli arkadaşlar. Ceyhan. Altıncı sorumuz Ceyhan oluyor. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuz da güzel bir sorumuz. Bölme bölünebilme ile alakalı yedi basamaklı sayısının sekiz ile bölümünden kalan. Şimdi sekiz ile bölümünden kalan olayını ne yapıyorduk? üç sayıyı son üç sayıya bakıyorduk. Yani üç yüz altmış yediyi sekize bölelim. sekiz kere dört otuz iki. altıdan iki çıktı kırk yedi. E kırk yedinin içinde sekiz kaç kere var? beş kere var değerli arkadaşlar. sekiz kere beş kırk. İşte kalanımız yedi. Yani son üç basamağa bak. Son üç basamağa baktık. üç yüz altmış yediyi sekize böldük. Kalanımız yedi. Tamam. dokuz ile bölümünden kalan birbirine eşitmiş. E dokuz ile bölümün, bölümünden kalanı biz ne yapıyorduk? dokuzun katı olmalıydı. Yani şöyle yapalım. yedi ile iki dokuz. altı ile üç dokuz gitti. yedi, iki, altı, üç. O zaman beş, bir A kaldı. Yani altı artı A'mız dokuz ile bölümünden kalan olmalı. İşte altı artı A'mız yedi olmalı. Çünkü sekiz ile bölümünden kalanla dokuz ile bölümünden kalan birbirine eşitmiş. İşte bu kalan yediyi altı artı A'ya eşitliyoruz. dokuzları ne yaptık? Yok ettik. Çünkü dokuz ile bölümden kalan neydi? Rakamlar toplamına bakıyorduk. O zaman altı artı A yedi ise A'mızı buradan değerli arkadaşlar bir olarak buluruz. yedinci sorumuz Ceyhan olacak. sekizinci sorumuza bakalım. sekizinci sorumuz.
Şimdi dokuz faktöriyel artı on faktöriyel artı on bir faktöriyel. dokuz faktöriyel artı on faktöriyel demek on çarpı dokuz faktöriyel demek artı on bir faktöriyeli şöyle yazabiliyorduk değerli arkadaşlar. on bir çarpı on çarpı dokuz faktöriyel yazabiliyoruz. Tam olarak bölünemez diyor. Hepsinde ortak alan dokuz faktöriyel parantezini almalıyız. dokuz faktöriyel parantezinde bir artı on. Buradan bir gelecek, buradan on. Buradan da on bir çarpı on gelecek. Yani artı yüz ondur diyebiliriz değerli arkadaşlar. İşte buradan dokuz faktöriyel parantezini aldığımızda yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi birdir. E yüz yirmi bir dediğim ifade ne? on bir çarpı on birdir. Çarpı dokuz faktöriyel. İşte çarpanlarına ayırdım aslında. E şimdi hangisine bölünemez diyor. dokuz çarpı beş kırk beş. E dokuz var. dokuz var. dokuz faktöriyelin içinde hem dokuz var hem beş var. O yüzden kırk beşe bölünür. yüz kırk üç bölünmez. Çünkü değerli arkadaşlar yüz kırk üç on bir çarpı on üç demek. Bunun içinde on üç var mı? on bir, on bir, dokuz faktöriyel yok. Ama on bir çarpı iki yirmi ikiye bölünür. on bir çarpı dokuz. Hem on bir var hem dokuz var bölünür. Ee, hem dokuz var hem sekiz var. dokuz faktöriyel içinde yetmiş iki olduğu için bölünür, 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 bölünür. yüz kırk üçe bölünmez. Şimdi buradan değerli arkadaşlar sekizinci sorumuz bu şekilde. dokuza bakalım. dokuzuncu sorumuzu görelim. dokuzuncu sorumuz değerli arkadaşlar permütasyon sorusu. Eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır? Permütasyon olayında şuydu. dokuz çarpı P'nin sekizin n'li permütasyonu demek şu demek değerli arkadaşlar. Ee, sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi n faktöriyel demekti. Yani bu sekizin faktöriyeli bölü sekiz eksi n faktöriyel eşittir olur. O zaman dokuzun faktöriyeli olacak. dokuz faktöriyel bölüm dokuz eksi dört faktöriyel demek değerli arkadaşlar. dokuz çarpı sekiz faktöriyel aslında bunlar aynı. dokuz faktöriyellere aynıdır. Bunlar gider. İşte sekiz eksi n deriz ki dokuz eksi dört olmalı. O zaman sekiz eksi n'miz beş olacak. beşi sola at, n'miz buradan üç olarak bulabiliriz değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Şimdi onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda da mantıken şu bilgimiz var. A B C sayılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi altmış bir bölü elli dokuz mu daha büyük yoksa elli bir bölü kırk dokuz mu daha büyük? Onu şöyle anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Atıyorum şöyle düşünsem beşi üçe böldüğümde mi daha büyük ya da yediyi beşe böldüğümde mi daha büyük? İşte ben bunun daha büyük olduğunu bilmem lazım. Çünkü beş bölü üç yedi bölü beşten daha büyük. Yani şuradaki sayılarım aslında biraz daha küçük olduğunda daha büyük oluyor. E o zaman şunu yazacağım değerli arkadaşlar. İşte diyeceğim ki A artı C küçüktür.
altmış bir bölü elli dokuz elli bir bölü kırk dokuzdan küçüktür. B artı C'den küçüktür. O da küçüktür. A artı B'dir diyebilirim. Şimdi buradan değerli arkadaşlar işte C'leri şöyle yolladığım zaman A küçüktür B olur diyebilirim. Buradan da şöyle B'leri yolladığım zaman C küçüktür A'dır diyebilirim. O zaman şu oldu değerli arkadaşlar. C küçüktür A küçüktür B. Yani buradan değerli arkadaşlar C A B olacak. İşte kırkıncı sorumuz nedir? Edirne'dir diyebiliriz. C A B. Yani aslında burada onuncu sorumuz oluyor. Şimdi on birinci sorumuza bakalım. Üslü sayılarla alakalı bir sorumuz olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şöyle bir şey düşüneceğiz değerli arkadaşlar. iki üzeri iki a ne demek? Aslında şu demek. iki üzeri iki a çarpı iki üzeri iki a artı biri iki üzeri iki a çarpı iki üzeri bir olarak yazdım. Çarpı yüzü nasıl yazarım? onun karesi a eksi bir yazarım. O zaman şöyle oldu. iki üzeri iki a çarpı iki üzeri bir çarpı on üzeri iki a on üzeri üstünü üstüne aldığımızda çarpıyorduk. on üzeri iki çarpı a on üzeri iki a çarpı on üzeri ne olur değerli arkadaşlar? on üzeri eksi iki olur diyebilirim. Şimdi iki üzeri iki a ile on üzeri iki a'nın çarpımı on ile ikiyi çarptım. yirmi üzeri iki a'dır değerli arkadaşlar. Çarpı iki çarpı on üzeri eksi iki. E tamam. yirmi üzeri a'yı on biliyorum. yirmi üzeri iki a ne demek? Karesi demek. O zaman şöyle yapacağım. yirmi üzeri a'nın karesi çarpı iki çarpı on üzeri eksi iki. E yirmi üzeri a yerine ne yazalım? on yazalım. O zaman onun karesi çarpı iki çarpı on üzeri eksi iki. E on üzeri iki ile on üzeri eksi iki çarptığımda bir demek. bir kere iki cevap iki olacak. O yüzden cevap on bir sorumuz A şıkkı oluyor değerli arkadaşlar. on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuz köklü sayılarla alakalı, eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır? Kök yetmiş ikiyi nasıl bileceğiz? otuz altı çarpı iki karekök içinde artı dört çarpı iki karekök içinde bölü yirmi beş çarpı iki karekök içinde eksi kök iki. İşte bunları yaptığımız zaman değerli arkadaşlar kök otuz altıyı dışarı çıkıyorum. altı kök iki artı kök dört dışarı çıkarırım. iki kök ikidir bölü kök yirmi beşi dışarı çıkarırım. beş kök iki eksi kök iki olur. Yani altı kök iki ile iki kök ikiyi topladım. sekiz kök iki bölü değerli arkadaşlar. beş kök ikiden kök ikiyi çıkarırsam dört kök ikidir. İşte sekiz kök ikiler gitti. sekiz kök ikiyi dört kök ikiye bölersem sekiz bölü dörtten iki olacak. Yani a çarpı kök iki ikiymiş. O zaman a ne olmalı? İşte a'mız değerli arkadaşlar kök iki olmalı. Çünkü kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dörttür. O da ikiyi verir. Yani cevap Ceyhan olmalı. on ikinci sorumuz Ceyhan.
on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü sorumuz problem sorusu. Buna göre son dört atışta toplam kaç puan almıştır diyor bize. Bir dart atışçısı birden on ikiye kadar tam sayı puanlar bulunan bir dart tahtasına yaptığı ilk altı atış sonunda ortalama dokuz puan almış. O zaman altı çarpı dokuzdan elli dört puan toplamı olur bu değerli arkadaşlar. Toplam on atış sonunda ortalamayı on puana çıkarmış. Ha, o zaman ortalama on ise on atışsa on çarpı on yüz puan toplamalıydı. İşte biz ne yaparız? yüzden elli dördü çıkarırsak son dört atışta yaptığı puanların toplamını buluruz. yüzden elli dördü çıkardığımızda kırk altı. Yani on üçüncü sorumuz Edirne olur değerli arkadaşlar. on dördüncü, on dördüncü sorumuz, bu da problem EBOB EKOK sorusu, güzel bir soru. Yukarıda gösterildiği gibi iki farklı sıraya aynı hizadan başlayarak birinci sıraya dört metre aralıklarla, şurası dört metreymiş. Kavak ağacı, ikinci sıraya beş metre aralıklarla çam ağacı. Şuraya da beş metre aralıklarla ne yapacak? Çam ağacı dikilecekmiş. Dikim işlemi bittiğinde toplam ağaç sayısı yirmi bir oluyormuş. İlk ve son kavak ağaçları arasındaki mesafe ilk ve son çam ağaçları arasındaki mesafeden dört metre fazla olduğuna göre kaç tane kavak ağacı dikilmiştir diyor bize değerli arkadaşlar. Şimdi burada şunu yazabiliriz değerli arkadaşlar. Hani ortak katı dört ile beşin nedir? Şunu yazmalıyız. Ekok dört virgül beş yirmi olmalı. Yani şunu yazacağım. Aslında hani yirmi metrede buraya beş tane gelir, buraya beş tane gelir, buraya ne gelir? dört tane gelir. O zaman aynı hizadadır. Buraya yine beş tane gelir, buraya yine dört tane gelir. Yine aynı hiza olur. Yani on tane kavak, sekiz tane çam diktiğimizde değerli arkadaşlar on tane kavak, sekiz tane çam diktiğimizde aynı hizadadır bunlar. Çünkü yirmi ekokumuz o yüzden. Şimdi beş, beş, dört, dört dedik. Sonra değerli arkadaşlar iki tane ne yapmam lazım? sekiz metre. Yani iki tane çam çizdiğim, iki tane çam diktiğim zaman aslında sekiz metre gitmiş oldu. E o zaman değerli arkadaşlar işte iki tane çam ağacı daha diktim. Ne oldu? İşte on iki tane oldu. on iki tane oldu. Sonra bir tane de buradan çam ağacı dikersem değerli arkadaşlar ne olur? Bir tane de çam diktim. dokuz tane olur. E on iki ile dokuzun toplamı yirmi bir ağaç dikmiş olurum. Ve buradan değerli arkadaşlar işte sekiz metreden aslında işte beş metreyi çıkarırsam şuradaki aradaki mesafenin üç metre olduğunu vermesi lazım bize. Şurada bir ufak bir hata oluşmuş. Yani şurası üç metre olarak kabul etmeliyiz. O zaman on iki tane kavak ağacı, on iki tane kavak, dokuz tane de çam dikmeliyiz diyebiliriz. O yüzden cevap on iki olacak değerli arkadaşlar. Yani beş, beş, iki, dört, dört, bir. Neden?
yirmi metrede bir. Bunlar ne yapıyor? Tam aynı hizaya geliyor. yirmi metrede bir aynı hizaya geldiğine göre beş tane buraya diktim. beş tane buraya diktim. on tane dikmiş oldum. sekiz tane de çam dikmiş olurum. on sekiz tane olur. O zaman iki tane daha ne yapmam lazım? Kavak dikmem lazım. sekiz metre olacak. Buradan gelecek. E buradan da bir tane daha kavak dikersem beş metre gelmiş olacak. O zaman işte sekiz eksi beşten aradaki fark üç metre olmalı. Şurayı üç yazmalı. O yüzden on iki tane kavaktır diyebiliriz. Şimdi on beşinci sorumuz şöyle bir soru değerli arkadaşlar. Onu da A ve B tam sayılarmış. A kare eksi iki B ifadesinin en küçük değerini soruyor bize. Şimdi burada en küçük değer dediğine göre A'nın en küçük değerini alabiliriz. O zaman A'mız değerli arkadaşlar. A'mızı sıfır alabilirim. A eşittir sıfır olur. Çünkü en, en küçük burada sıfır almalıyım. Hani eksi yazarsam, eksi dört yazarsam artı olur karesi olduğu için. O yüzden A'yı sıfır alacağım. A'yı sıfır almam lazım. sıfırın karesi eksi iki. B'yi de ne yaparım? Yine küçük almam lazım. En küçük dediği için. Yani eksi iki alırsam büyük çıkacak. O zaman B'yi eksi bir almam lazım. En küçük çıkması için. B'yi eksi bir alabilirim. O zaman sıfırın karesi eksi iki çarpı eksi bir olacak. Yani eksi iki ile eksi birin çarpımı ikidir. İşte cevap Ceyhan olacak değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.